Merhaba dostlar. Marcella incelemesi de yenilenmesi gereken videolar arasındaydı. Dedektifimizin isminin Marcella değil de Marcella olarak telaffuz edilmesi, bunun dizide bizzat Marcella tarafından dile getirilmesi nedeniyledir.
Marcella Backlund.
Marcella olacak ama evet.
İngiliz polisiyelerinin en kötü ihtimalle izlenebilir olacaklarına duyduğum inancı, daha önceki dizi incelemelerinde de söylemiştim. İlk sezonu, her biri ortalama 45'er dakika uzunluğundaki 8 bölümden oluşan Marcella dizisi de, aynı aralıkta duran bir suç ve gizem hikayesidir. Bütün sezon boyunca devam eden şiddet, vahşice işlenmiş cinayetler, cinselliğin her türü, gayler ve lezbiyenler, sigara ve alkol diziyi ailece seyredilebilir bir dizi olmanın bir hayli uzağında tutmaktadır. Marcella daha 6 aylıkken ölen 3. çocuğu Juliet'in ardından sinir krizleri geçirmeye ve bu krizlere eşlik eden hafıza kayıpları yaşamaya başlamıştır. Böyle zamanlarda şiddete de başvurmaktadır ama, kendisine geldiğinde hatırladığı şeyler, yaşadıklarının ne olduğunu anlamasına yetmeyecek kadar kısa ve anlamsızdır. Öte yandan özel hayatı da berbat durumdadır ve çocuklarını yatılı okula göndermiş olan kocası Jason, ondan boşanmak istemektedir. Marcella, Jason'ın hayatında biri olduğunu düşündüğü için onu takip edince, çalıştığı firma sahibinin kızı olan Grace ile birlikte olduğunu öğrenir. Dizi başladığında gördüğümüz kanlı küvet sahnesi, Marcella'nın Grace'i evinde ziyaret etmesinden sonrasına aittir. Bu ziyaretten sonra Grace'in ortadan kaybolması yüzünden, polisimizin bir katil olması ihtimaller arasına girer. Çünkü çıplak olarak küvette oturduğu ve her tarafının kan içinde olduğu o banyo sahnesi, Marcella'nın yaşanmış bir sinir krizi nöbeti sonrasında olduğunun işaretidir. Üzerindeki kanların ona ait olmaması ve hatırladığı küçük parçalar, kendisinin de cinayet işlemiş olabileceğine dair hem onda, hem de seyircide ciddi şüpheler uyandır. Gelelim esas hikayeye. Olay, geri geldiği düşünülen eski bir seri katille ilgilidir. Marcella, 15 yıl önce işlenen çok sayıda cinayetin sorumlusunun Peter Cullen olduğuna inandığı halde, onu sadece karısını öldürmek suçundan mahkum ettirebilmiştir. Şimdi ise aynı yöntemlerle yeni cinayetler işlenmeye başlanmıştır. Bu arada Peter Cullen'ın şartlı olarak tahliye edildiğini öğrendiğinde, bu cinayetleri de onun işlediğini düşünerek, kuralsız ve biraz da saldırgan bir üslupla Cullen'ın peşine düşer. Marcella'nın ilk şüphelisi Peter Cullen'dır ama, hafızasındaki parçalar nedeniyle ikinci şüpheli kendisidir.
We've looked into it, we've ruled him out.
Sezon boyunca, hiç kimse için iyi bir rol model olmaya da yaklaşamaz ama, Marcella'nın bu uyumsuz hali bile problemleri çözmesini engellemeyecektir. İngiliz polisiyelerinin en belirgin özelliği, mantık kurallarıyla kurdukları doğru ilişkidir. Mantıksızlığa, hele ki aptalca mantıksızlıklara pek rastlanmaz. Marcella dizisinin de bu çizgiyi muhafaza ettiği söylenebilir. Olay ve karakter bolluğu, esas hikayenin faillerini neredeyse görünmez kıldığı için, izleyicilerin sezon boyunca katilin kim olduğuna ilişkin birçok yanlış tahminde bulunmaktan kurtulması, oldukça zordur.
İkinci sezonu henüz izlemedim, üçüncü sezonu da çekildiğine göre, dizinin seyirci tarafından tutulduğunu söylemek yanlış olmayacaktır. Son olarak İngiliz polisinin hala silah taşımadığını, bunun İngiliz vatandaşlarına duyulan saygı ve güvenle ilgili olduğunu okumak oldukça ilginçti. Önce herkesin silahlı olduğu Amerika'ya, sonra da polisin bile silahsız olduğu İngiltere'ye bakınca, adamların ortası yok diyesim geliyor. İyi seyirler. Gurme 7.5.